Merdivenleri bir daha çıkamama korkusunu hiç yaşadınız mı? Eskisi kadar kolay kalkamıyor musunuz? Yoksa sandalyenizden kalkmak için daha fazla çaba sarf etmeniz gerektiğini mi fark ediyorsunuz? Birçok kişi bunun sadece yılların ağırlığı veya protein eksikliğinden kaynaklandığını düşünüyor. Ancak güç kaybı diyetinizin çok ötesinde çok daha karmaşık bir gerçeği gizliyor. Kaslarınızın sadece proteine ihtiyacı yok, aktif kalabilmeleri için net ve düzenli sinyallere de ihtiyaçları var. Bu sinyaller hareketten, dinlenmeden ve bilinçli stratejiden gelir. Ve eğer kaslarınız bu sinyalleri almazsa yavaş yavaş kapanırlar. Ta ki bir gün, bir zamanlar sizin için doğal görünen şeyleri yapmanın ne kadar zor olduğunu fark edene kadar. Bunun neden bu kadar önemli olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü kas gücünüz sadece bir lüks değil. Dengenizi, bağımsızlığınızı ve hayatınızı istediğiniz gibi yaşamak için gerekli olan güveni korumanızı sağlar. Zaten ulaşmışsanız her şeyin kaybolduğunu hissedebilirsiniz, 60 yaşın üzerindeyseniz ve eskisi kadar hızlı hareket edemediğinizi fark ediyorsanız. Ama gerçekte zayıf olmaya programlanmadınız. Vücudunuzun kaslarınızı inşa etmeye ve onarmaya devam edebilmesi için tek ihtiyacı olan şey doğru komutlardır. Bugün kas kaybı sürecini nasıl durduracağınızı, hatta tersine çevireceğinizi keşfedeceksiniz. Ayrıca farkında olmadan gücünüzü kaybetmenize neden olan yaygın hataları da keşfedeceksiniz. Ve günlük hayatınızda şu anda neler yapabilirsiniz? Kaslarınızı yeniden inşa etmek ve hareketleriniz üzerindeki o sağlam kontrol hissini yeniden kazanmak için. Sarkopeni, araştırmacıların yaşla birlikte kas kütlesi ve gücünde meydana gelen ilerleyici kaybı tanımlamak için kullandıkları bir terimdir. Çok yaygın bir kelime olmasa da günlük hayatta pek çok zorluğun kaynağıdır. Sandalyeden kalkmada zorluk çekiyorlar, merdiven çıkmakta çekiniyorlar, hatta kavanozu açmakta bile zorluk çekiyorlar. Sarkopeni 70 yaşına kadar beklemez. Çeşitli araştırmalara göre bu yavaş düşüş genellikle 40 yaş civarında başlıyor. Ancak ilk başlarda pek fark edilmiyor. Bu daha sonra hasar belirginleştiğinde fark ettiğiniz küçük bir su kaçağına benzer. 60, 60, 65 yaşından sonra bu sızıntı hızlanabilir. Birdenbire sadece hafif bir zayıflık günlük işlerinizi yerine getirmede gerçek bir zorluğa dönüşebilir. O zaman yaşlanmanın zayıflıkla eş anlamlı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu varsayım tamamen doğru değildir. Evet, vücudunuz zamanla değişir. Ancak kaslardaki azalmanın büyük bir kısmını yavaşlatmak, durdurmak ve hatta tersine çevirmek tamamen mümkündür.
Kas hücreleriniz küçük işçiler gibi. Onlara doğru araçları, doğru malzemeleri ve doğru talimatları verirseniz büyümeye devam edeceklerdir. Bazı 80 yaşındakilerin iniş çıkışlar yaşadığı doğrudur. Bazıları ise 60-65 yaşlarında kendilerini bitkin hissederken bazıları da büyük bir yardım almadan merdiven inip çıkabiliyor. Yaşın etkisi var ama yaşam tarzı ve fiziksel aktivitenin düzenliliği daha önemli. Vücudunuzun sabit bir son kullanma tarihi yoktur. Ancak aşmanız gereken bir uyarılma eşiği vardır. Eğer bu eşiği asla geçemezseniz, egzersiz yoluyla kaslarınızı zorlayarak, fiziksel olarak ve onları doğru şekilde besleyerek, vücudunuz gücünüzü korumaya veya geliştirmeye gerek olmadığına karar verir. İyi haber şu ki doğru alışkanlıklarla bunu hemen hemen her yaşta değiştirebilirsiniz. Önemli olan zamanın akışına teslim olmak değil, neyin işe yaradığını bilmek ve gün geçtikçe gücünüzü sömüren tuzaklardan kaçınmaktır. Çözümlere geçmeden önce bazı mitleri ortadan kaldırmak önemlidir. Eğer ele alınmazsa kas kazanımınızı ve enerji seviyenizi sabote edebilir. İlk mit, daha fazla protein tüketmenin sorunu çözmeye yeteceğidir. Proteinler yapı taşlarını, amino asitleri sağladıkları için olmazsa olmazdır kaslar. Vücudunuza onları bir araya getirmesi için bir neden vermezseniz bu tuğlalar sağlam, işlevsel bir duvara dönüşmez. Bu sebep harekettir. Daha doğrusu direniş faaliyetleridir. Veya kas liflerine hala ihtiyaç duyulduğunu bildiren kuvvet odaklı. Düzenli fiziksel aktivite olmadan yüksek proteinli bir diyet. Bu tuğla dolu bir kamyonunuz olmasına rağmen duvar ustası olmamasına benzer. İkinci efsane ise tek bir besin takviyesinin sizi kurtarabileceğidir. İster kreatin, ister kolajen, isterse de şık bir protein içeceği olsun. Bazı durumlarda besin takviyeleri faydalı olabilir. Ancak bunlar nadiren pazarlamanın iddia ettiği gibi mucizevi çözümlerdir. Kreatin sağlam araştırmalarla destekleniyor ancak kademeli güç antrenmanlarıyla birleştirildiğinde en etkili hale geliyor. Kolajen eklem sağlığınıza az da olsa katkıda bulunabilir ancak hareket etmediğiniz takdirde tek başına pek bir etkisi olmayacaktır. Gerçek sonuçlar dengeli beslenme, fiziksel egzersiz ve dinlenmenin sinerjisinden gelir. İşte bu yüzden birçok uzman diyet takviyelerinin zorunlu değil, isteğe bağlı olduğunu savunuyor ve bunları yalnızca neden aldığınızı anladığınız takdirde kullanmanız gerektiğini. Üçüncü mit ise belli bir yaştan sonra kas kaybının normal olduğu düşüncesine kendimizi alıştırmaktır. Evet, yaygındır ama mutlak bir doğa kanunu değildir.
Etrafınıza bakarsanız şaşırtıcı derecede aktif kalan, merdiven çıkan veya kilometrelerce yürüyen yaşlı insanlar görürsünüz. Aynı yaştaki diğerleri ise günlük işlerini yerine getirmekte zorluk çekiyor. Bu farkın büyük bir kısmı vücutlarını nasıl çalıştırdıkları ve besledikleriyle ilgilidir. 70'li ve hatta 80'li yaşlardaki birçok insan örneği var, güçlendirme egzersizleri yapmaya başlayan ve kaslarının tepki verdiğini görenler. Bu, insan vücudunun ne kadar adapte olabildiğini gösteriyor. Dördüncü mit ise belirsiz anlamda sağlıklı bir diyetin kas kütlesini korumak için yeterli olduğudur. Bazıları sağlıklı beslenmeyi aşağıdakilerden oluşan hafif bir kahvaltı olarak tanımlar: meyve ve kraker, sade bir öğle yemeği ve akşam yemeğinde muhtemelen bir salata. Bu kilo kontrolü veya yüksek oranda işlenmiş gıdaların tüketimini azaltmak için iyi olabilir. Ancak bu mutlaka düzenli protein alımı anlamına gelmez, kaslarınızın ve sinirlerinizin güçlü kalması için ihtiyaç duyduğu yağlar ve mikro besinler açısından zengindir. Kas geliştirmeyi bir evin onarımı gibi düşünün. Harika bir elektrik tesisatınız veya yeni bir kat boyanız olabilir ama eğer çivi, çimento ve sağlam tahtadan yoksunsanız ihtiyacınız olan yapısal sağlamlığı elde edemezsiniz. Aynı şey kas hücreleriniz için de geçerlidir. Beşinci mit ise günlük yürüyüşün tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacağıdır. Yürüyüş, genel hareketlilik, dolaşım ve ruh sağlığı için harika bir aktivitedir. Zaten bütün gün oturmaktan çok daha iyi, sizi aktif tutuyor. Ancak genellikle kaslarınızın güç kaybını önlemek veya tersine çevirmek için ihtiyaç duyduğu çaba seviyesini sağlamaz. 60 yaşından itibaren kaslarınızın kademeli bir aşırı yüklenmeye ihtiyacı vardır. Yani onları alışkın olduklarından biraz daha ileriye iten aktiviteler veya egzersizler. Kollarınızı kullanmadan birkaç kez sandalyeden kalkarak başlayabilirsiniz. Swing, bir basamağa birkaç kez inip çıkın veya ağırlığınızı duvara verin. Zamanla zorluğu kademeli olarak artıracaksınız. Kasalarınıza kalıp büyümelerini söyleyen şey budur. Bu yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırdığımıza göre şimdi iyi haberlere geçelim. 60 yaşından sonra bile gücünüzü geri kazanmanın gerçek, kanıtlanmış yolları var. Mucizevi bir besine veya mükemmel bir egzersize dayanmıyor. Aksine bir evin tüm yapısını destekleyen sütunlar gibi birlikte çalışan unsurların birleşimidir.
Bu elementlere bağlı kalırsanız vücudunuz ve kaslarınız ihtiyaç duyduğu sağlam temele sahip olacaktır. Birinci adım kaslarınızı orta düzeyde ve düzenli bir şekilde harekete geçirmektir. Kasların neden yerinde kalmaları gerektiğinin hatırlatılması gerekir ve bu hatırlatma dirençten gelir. Bu, vücut geliştirmeci olmanız veya maraton koşmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Basit eylemler son derece etkili olabilir. Sandalyenize üst üste birkaç kez oturup kalkmayı deneyin. Ancak ellerinizi kullanarak yardım etmemeye dikkat edin. Eğer bu ilk başta çok zor görünüyorsa, ellerinizi hafifçe kol dayanaklarına koyun, dengenizi korumak için öncelikle bacaklarınıza güvenmeye çalışın. Su şişelerini dumbbell olarak kullanabilir veya düzenli olarak bir basamaktan inip çıkabilirsiniz. Bütün bu aktiviteler net bir mesaj veriyor. Hala gücüme ihtiyacım var. Gerontoloji ve fizyoterapi gibi alanlardaki araştırmalar gösteriyor ki, bu küçük zorlukların düzenli olarak uygulanmasının kas ve kemik yoğunluğunun korunmasına katkıda bulunduğu belirtiliyor. İkinci adım, kaslarınızı net bir stratejiyle beslemektir. Protein önemlidir. Ancak onu vücudunuza nasıl dağıtacağınız önemlidir. Günün hangi besinleriyle birlikte tükettiğiniz de önemlidir. Gıdalarda bol miktarda bulunan lösin adı verilen bir amino asit vardır. Kas onarımını tetiklemeye yardımcı olan yumurta, et, yoğurt ve baklagiller gibi. Lösini işçilere inşaat yapmalarını söyleyen bir inşaat yöneticisi olarak düşünün. Ancak bunun yanında tüm temel amino asitleri içeren tam proteinleri de sağlamanız gerekir. Her öğünde orta düzeyde protein tüketmek en iyisidir. Protein alımınızın çoğunu akşam yemeğinde toplamak yerine öğünlerinizi artırın. Bu proteinleri besin açısından yoğun karbonhidratlarla, yulaf ezmesi, patates veya tam tahıllar gibi ve yağlarla birleştirin, sağlıklı olmanızı sağlar. Böylece ihtiyacınız olan enerjiye ve yapı taşlarına sahip olursunuz. Bu dengeli yaklaşımla kaslarınız günde birkaç kez yeşil ışık alır ve onları geliştirmek için ihtiyaç duydukları malzemeleri alırlar. Üçüncü ayak, sinir kas bağlantısının sağlanmasıdır. Kasların etkili bir şekilde kasılması ve titreme veya sakarlıklardan kaçınması için sağlıklı sinirlere ihtiyaç duyduğunu unutmak kolaydır. Bunun için magnezyum, ıspanak, kabak çekirdeği ve bademde bulunur gibi belirli vitamin ve minerallere ihtiyaç vardır. Potasyum, muz, pişmiş patates ve kabakta bol miktarda bulunur ve B vitaminleri. Avokado gibi besinlerde bulunan sağlıklı yağlar, zeytinyağı ve ceviz de sinir sağlığını destekler ve iltihabı sınırlar.
Bu besinler olmadan kas lifleriniz sinyalleri doğru şekilde alamayabilir veya yorumlayamayabilir. Bazen zayıflık gibi görünen şey aslında sinir sisteminin bir arızasıdır. Ve beslenme eksikliklerinin düzeltilmesi gözle görülür bir fark yaratabilir. Dördüncüsü kronik iltihabı yatıştırmaktır. Bu sessiz durum kas onarımını yavaşlatabilen içsel bir ateş gibidir. Kendinizi yorgun, tutuk ve olması gerekenden daha zayıf hissetmenize neden olur. Renkli meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve sağlıklı yağlar açısından zengin bir iltihap önleyici diyet uygulamak bu ateşi kontrol altına almaya yardımcı olabilir. Zerdeçalın veya meyvelerin güçlü iltihap gidericiler olduğunu duymuş olabilirsiniz. Yararlıdırlar. Ancak dengeli bir genel programın parçası olduklarında etkinlikleri katlanarak artar. Yeterli uyku almak, susuz kalmamak ve stresi yönetmek de iltihabı önemli ölçüde azaltır. Birçok insan günlük stresin vücutları üzerindeki etkisini göz ardı ediyor. Ancak stres zamanla kas dokusunu tahrip eden hormonların artmasına neden olabilir. Beşinci ayak kemik ve eklemlerinize iyi bakmaktır. Kaslar tek başına var olmazlar. Kemikler üzerinde durur ve eklemler sayesinde hareket eder. Kemikleriniz zayıfsa veya eklemleriniz ağrıyorsa doğal olarak daha az hareket edersiniz ve bu da kas erimesi döngüsünü hızlandırır. Bu nedenle süt ürünleri yoluyla olsun, yeterli kalsiyum ve D vitamini alımınızın olduğundan emin olmanız önemlidir. Yeşil yapraklı sebzeler, sardalya veya orta düzeyde güneş ışığına maruz kalma. Fiziksel aktivite de bu alanda faydalıdır. Çünkü bazı ağırlık taşıma egzersizleri kemiklerinize güçlü kalmaları yönünde sinyal verir. Wolff yasası gibi biyolojik yasalar sayesinde ilk olarak kemik yoğunluğunu hızla kaybeden astronotlarda gözlemlenmiştir. Direnç egzersizleri yapmaya başlayana kadar sıfır yer çekiminde. Orta düzeyde fiziksel aktivite eklemlerinizi de yağlayıp destekleyerek gelecekteki aktivitelerinizi daha az ağrılı ve daha çekici hale getirir. Bu sütunlar birlikte en iyi şekilde çalışırlar. Bunlardan herhangi biri sürekli ihmal edilirse, vücudunuz gücünü korumakta daha çok zorlanacak ve aktif olarak kullanmadığınız kas kütlenizi azaltmayı tercih edecektir. İyi haber şu ki, bu temelleri bugünden itibaren evinizde güçlendirmeye başlayabilirsiniz. Pahalı aletlere veya pahalı malzemelere ihtiyacınız yok. Çoğu zaman bu bir tutarlılık meselesidir. Zamanla vücudunuza güçlü bir mesaj gönderen küçük, tekrarlanan eylemler.
Pek çok kişi bu temelleri duyuyor ve uygulamayı düşünüyor ancak yine de sonuç göremiyor. Bu durum genellikle küçük, tekrarlanan hataların günlük rutininize sızmasıyla ortaya çıkar. Yapılan ilk yaygın hata, tüm proteini bir defada, genellikle akşamları tüketmektir. Doyurucu bir akşam yemeği rahatlatıcı olabilir ancak vücudunuz proteini karbonhidrat veya yağları depoladığı gibi depolamaz. Proteininizi 3 ana öğüne yaymak en etkili yöntemdir. Böylece kaslarınız gün boyunca büyümeye devam edebilir. Vücudunuza kas dokusunun bir öncelik olduğuna dair birden fazla hatırlatıcı gönderdiğinizi hayal edin. İkinci hata ise yürümenin yeterli olduğuna inanmaktır. Tekrar ediyorum, yürüyüş genel sağlık için mükemmeldir. Ancak kaslarınızın gerçekten uyum sağlayabilmesi için bir miktar gerginliğe ve strese ihtiyacı vardır. Yürüyüşlerinizin yoğunluğu, hızı veya eğimi asla değişmiyorsa, vücudunuz uyum sağlar ve bunları bir meydan okuma olarak görmeyi bırakır. Basit bir ek önlem bazı egzersizleri dahil etmektir, vücut ağırlığıyla veya tek bir basamağa inip çıkarak yapılan kısa aralıklı hareketler. Üçüncü hata ise dinlenmeyi ihmal etmektir. Buna hem gece uykusu hem de düzenli molalar dahildir. Kaslarınız uyanık ve aktif olmadığınız zamanlarda büyük ölçüde yenilenir. Yeterince uyumadan yaşlı insanlar için genellikle 7 ila 8 saat önerilir. Kendinizi sürekli olarak bitkinliğe sürüklüyorsanız, vücudunuz savunma modunda kalır ve yeni kas inşa etmek için çok fazla enerji harcamaz. Dördüncü hata ise yeterli su içmemek. Kas hücrelerinin düzgün çalışabilmesi için su ihtiyacı vardır. Susuz kalırsanız besinler vücudunuza iyi ulaşamaz ve kendinizi daha kolay yorgun hissedersiniz. Bazen sadece bir bardak suya ihtiyacınız olduğunda kendinizi aç veya bitkin hissedebilirsiniz. Beşinci hata, programınızı kendi sağlık durumunuza göre uyarlamamaktır. Yüksek tansiyonunuz olabilir, bazı yiyecekleri sindirmekte zorluk çekebilirsiniz veya hareketinizi kısıtlayan eklem sorunlarınız olabilir. Bu durumlarda küçük bir ayarlama her şeyi değiştirebilir. Vazgeçmek yerine bir doktor, beslenme uzmanı veya fizyoterapist gibi bir profesyonele danışın. Sizin özel durumunuza uygun egzersizleri ve diyeti bulmak için. Uyum sağlama güçlü bir araçtır. 25 yaşında sağlıklı bir insanla aynı egzersizleri yapmıyor olabilirsiniz. Ancak yine de kas gelişiminizi teşvik edebilir ve konfor ve güvenlik bölgenizde fonksiyonlarınızı koruyabilirsiniz.
Hadi bunu gerçekleştirelim. Teorik bir liste yerine ihtiyaçlarınıza göre uyarlayabileceğiniz basit bir günlük veya haftalık program hayal edin. Amaç, ayağa kalkıp bir sandalyeye oturmak veya step up yapmak gibi bir tür fiziksel aktiviteyi dengelemektir. Protein, kompleks karbonhidratlar, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineraller sağlayan dengeli öğünlerle. Bir program örneği olarak güne çırpılmış yumurta, yulaf lapası ve bir muzla başlayabilirsiniz. Öğle yemeğinde mercimek, pilav ve sebze, tatlı olarak da küçük bir porsiyon yoğurt. Akşam yemeğinde balık ve haşlanmış patates ya da ıspanaklı.